yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz ikinci. Abdülhamid tahta indirildi, yerine beşinci Mehmet tahta geçti. bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında hüküm süren Osmanlı padişahıdır. iki Kasım bin sekiz yüz kırk dörtte İstanbul'da Sultan Abdülmecid'in oğlu olarak doğdu. Annesi Gülcemal Kadın Efendi'ydi. Babasının yenilikçi düşünceleriyle yetişti. Sarayda özel eğitim gördü. Arapça, Farsça ve İslami ilimler öğrendi. Mevleviliği benimsedi. Ağabeyi ikinci. Abdülhamid'in tahta çıkmasıyla veliaht ilan edildi. otuz bir Mart olaylarından sonra tahta indirilen Abdülhamid'in yerine geçti. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda altmış beş yaşındayken padişah olan Mehmet Reşat'ın saltanatının ilk döneminde Doğu Anadolu'da ayaklanmalar çıktı. beşinci Mehmet olayları yatıştırmak ve siyasal birliği korumak amacıyla Rumeli'de bir geziye çıktı. Bu sırada Arap ülkelerinde de bağımsızlık hareketleri baş göstermeye başlamıştı. Bu karışıklıklardan yararlanan İtalya bin dokuz yüz on birde Trablusgarp ve Bingazi'ye asker çıkardı. Ardından bin dokuz yüz on ikide on iki adayı işgal etti. beşinci Mehmet'in savaş önleme çabaları sonuç vermemekteydi. Trablusgarp Savaşı olarak bilinen Osmanlı-İtalyan Savaşı'na son veren Uşi Antlaşması ile on beş Ekim bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp ve Bin-, ve Bingazi İtalya'ya bırakıldı.
Beşinci Mehmet yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçteki Babıali baskınından sonra devlet yönetimindeki tüm denetimini yitirdi. Bu tarihten sonra devlet yönetimi tamamen Enver Paşa ve Talat Paşa'nın eline geçti. bin dokuz yüz dokuz Kanun-i Esasi değişikliklerinden sonra meşruti bir kimlik kazanan Osmanlı Devleti'nde beşinci Mehmet parlamento, monarşi, kurum ve kurallarına genellikle saygılı davrandı. Bu yeni düzenin sonucu sorumlulukları dolayısıyla da yetkisi bulunmayan simgesel bir devlet başkanı oldu. İttihat ve Terakki Fırkası'nın özellikle bin dokuz yüz on üçten sonra Heyet-i Mebusan ve hükümetin en yetkili gücü haline gelmesinde beşinci Mehmet'in payı büyüktür. beşinci Mehmet Reşat üç Temmuz bin dokuz yüz on sekiz yılında İstanbul'da vefat etti.